Her gün gördüğümüz dronlar, uydular, yapay zeka, peki bu teknolojilerin binlerce yıllık tarımı kökünden değiştirdiği hiç aklınıza geldi mi? Bugün verinin adeta yeni toprak olduğu, tarlaların sadece bitki değil, aynı zamanda bilgi de yetiştirdiği yepyeni bir çağa göz atacağız. Gelin bakalım bu dönüşüm tam olarak nasıl yaşanıyor? İşte her şey aslında bu temel soruyla başlıyor. Bu sadece bir pazarlama sorusu değil, aynı zamanda koskoca bir sektörün temelindeki güven meselesi. Şimdi bu zorlu sorunun modern teknolojilerle nasıl çözüldüğünü adım adım görelim. Yol haritamız oldukça net. Önce işin en temelindeki o eski zorluktan başlayacağız. Sonra bu zorluğu aşmamızı sağlayan teknolojilere, yani gökyüzündeki yeni gözlerimize bakacağız. Ardından bu teknolojilerin nasıl güçlü bir çözüm paketine dönüştüğünü göreceğiz, bu paketin getirdiği ticari avantajları inceleyeceğiz ve son olarak tüm bunların tarımın geleceği için ne anlama geldiğini konuşacağız. İlk durağımız tarımın belki de en temel mücadelelerinden biri. Bir ürünün gerçekten işe yaradığını bilimsel olarak kanıtlamanın o meşhur zorluğu. Eskiden nasıldı? Bir ziraat mühendisi tarlanın bir köşesine gider, bitkilere şöyle bir bakar ve derdi ki, evet bu ilaç işe yaramış görünüyor. E tabi bu iyi niyetli bir yaklaşımdı ama binlerce dönümlük arazinin tamamı için kesin, objektif bir sonuç vermekten çok uzaktı. Hem yavaştı, hem özneldi, hem de ölçeklenebilir değildi. Peki bu eski usul zorluğu nasıl aşıyoruz? Cevap, kelimenin tam anlamıyla yukarıdan, gökyüzünden geliyor. Şimdi tarımın yeni nesil araçlarına, yani gökyüzündeki yardımcılarımıza bir göz atalım. İşte hikayemizin iki kahramanı sahnede. Biri yakından ve çok detaylı, diğeri ise uzaktan ve sürekli bir bakış açısı sunarak birlikte tarlanın adeta nabzını tutmamızı sağlıyor.
Bu iki teknolojinin nasıl birbirini tamamladığını anlamak için şöyle bir benzetme yapabiliriz. Drone'u bir cerrahın neşteri gibi düşünün, belirli bir sorunlu alana odaklanıp ultra yüksek çözünürlükle detaylı bir check-up yapar. Uyduysa bir aile hekimi gibidir. Her gün tarlanın genel sağlığını uzaktan izler ve uzun vadeli eğilimleri takip eder. Yani biri olmadan diğeri hep eksik kalır.
İyi de bu cihazlar bitkinin sağlığını nasıl anlıyor? İşte burada N D V gibi bilimsel indeksler devreye giriyor. Çok basitçe anlatmak gerekirse N D V bitkilerin yansıttığı ışığı analiz ediyor ve bize bitkinin ne kadar sağlıklı, ne kadar canlı olduğunu gösteren sayısal bir skor veriyor. Yani aslında bu tarlanın E K G'sini çekmek gibi bir şey.
Tamam, elimizde harika teknolojiler var, dronlar, uydular, bilimsel veriler. Peki bütün bunlar bir çiftçi veya bir zirai ilaç firması için nasıl somut bir faydaya dönüşüyor? İşte şimdi bu parçaların nasıl bir araya gelerek kusursuz bir çözüm paketi oluşturduğuna bakacağız.
Süreç aslında dört basit adımdan oluşuyor. Önce drone ve uydularla sahadan milyonlarca veri noktası topluyoruz. Sonra yapay zeka bu devasa veriyi alıp insan gözünün kaçırabileceği desenleri bularak anlamlı raporlara dönüştürüyor. Bu raporlar herkesin telefonundan veya bilgisayarından kolayca ulaşabileceği bir platforma yükleniyor. Ve son olarak bu bilimsel kanıtlar satış ekiplerinin elindeki en güçlü pazarlama aracına dönüşüyor. Verinin tarladan çıkıp satış anlaşmasına uzanan yolculuğu işte tam olarak bu.
Peki bu hizmet bir sezon boyunca pratikte nasıl işliyor? Şöyle ki, her şey ilacı uygulamadan hemen önce tarlanın mevcut durumunu tespit eden bir önce fotoğrafıyla başlıyor. Ardından ilacın kısa ve orta vadeli etkilerini görmek için düzenli drone uçuşları yapılıyor. Bu sırada uydu her gün ama her gün sessizce tarlayı izlemeye devam ediyor. Sezon sonunda ise elinizde ürünün tüm sezon boyunca yarattığı etkiyi somut verilerle kanıtlayan kapsamlı bir rapor oluyor.
Ve geldik en can alıcı noktaya. Tüm bu teknoloji, veri ve raporlama bir şirket için ne anlama geliyor? Yani bu veriler nasıl paraya, nasıl yeni anlaşmalara dönüşüyor?
Faydalar çok net. Artık bence ürünümüz işe yarıyor demek yerine, işte ürünümüzün verimini yüzde on beş arttırdığını gösteren N D V I haritası diyebiliyorsunuz. Bu, müşteriyle aranızdaki güveni anında inşa eder. Satış ekibinize bilimsel kanıtlar verirsiniz. Hatta daha da ileri gidip müşterilerinize bakın tarlanızın şu bölgesine daha az, bu bölgesine daha çok ilaçlama yapın gibi değerli tavsiyeler sunarak sadece bir ürün satıcısı değil, gerçek bir çözüm ortağı olursunuz.
Bu alıntı aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Günümüz dünyasında en değerli para birimi güvendir. Ve tarımda güven artık somut, ölçülebilir ve bilimsel verilerle inşa ediliyor.
Şimdi bir adım geri atıp büyük resme bakalım. Bu yaklaşım sadece tek bir şirketin satışlarını artırmaktan çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu aslında tüm tarım endüstrisinin geleceğine bir bakış atmak demek.
Karşınızda hassas tarım. Bu ne demek? Kararların artık geleneklere veya tahminlere göre değil, tarlanın her bir metrekaresinden toplanan gerçek zamanlı verilere göre verildiği bir tarım felsefesi.
Bunun anlamı şu: tarlanın her yerine körü körüne aynı miktarda su, gübre veya ilaç uygulamak yerine sadece ihtiyaç duyan bölgelere ihtiyaç duydukları miktarda uygulama yapmak. Bu hem çiftçinin cebi için daha az maliyet hem de gezegenimiz için daha az kimyasal atık demek. Kısacası herkes için tam bir kazan-kazan durumu. Daha yüksek verim, daha düşük maliyet ve daha sağlıklı bir çevre.
Bu yeni çağda en verimli çiftçiler belki de en iyi traktörlere sahip olanlar değil, veriyi en iyi anlayan ve kullananlar olacak. Düşünsenize, bu teknoloji yaygınlaştıkça ve geliştikçe soframıza gelen gıdanın geleceği nasıl şekillenecek? Verinin yeni toprak olduğu bir dünyada yarının hasadı sizce neye benzeyecek?